Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir eFootball Lig serüvenine hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'la tam yedinci bölümdeyiz ve mükemmel maçlarımız var arkadaşlar bugün. Yani üst sıralarda olmasalar da üst sıraları takip eden takımlarla oynayacağız. Bir önceki bölümde biliyorsunuz biraz talihsiz olaylar yaşandı ama bunların üstesinden geleceğiz abi. Biz Galatasaray'ı izliyoruz. Şu an gerçekte de Galatasaray sakatlıklarla boğuşan bir takım haline geldi. Nazar değdi büyük ihtimalle. Osimhen sakat, Yunus sakat, İlkay sakat, yani Kaan Ayhan sakat. Daha sonra ben size kimi sayayım abi? Aklınıza kim gelirse böyle oyuncular sakat yani. Neyse ki İlkay dönmüş. Şimdi bakalım bugün ne yapıyoruz? Kayseri Spor'la oynayacağız bugün. Mondihome Kayseri ile evimizde oynuyoruz. Daha sonrasında Rize'ye uçacağız. Çaykur Rize'ye gidiyoruz arkadaşlar. E, Rize maçı var. E, şimdi ben şöyle bir şey planladım. E, Corendon Alanyaspor maçını bu maç bölüm yapmayacağım. Bir sonraki bölüm e, büyük ihtimalle üç tane maç da yapabiliriz. iki maç da yapabiliriz. Sonra tek bir derbi atabiliriz. Bakalım. Videonun gidişatına göre ben belirleyeceğim onu inşallah. Ama bir başlayalım. Onun öncesinde müsabaka bilgisinden puan durumuna bakacak olursak Beşiktaş otuz üç puanla birinci. Biz şu an yirmi altı puanla beşinciyiz. Beşiktaş'ın yedi puan gerisindeyiz. Ama lig daha yani yarısı gelmedi. Büyük ihtimalle daha şampiyonluk için bayağı bir şansımız var. Şimdi arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim naçizane. Ee, umarım YouTube artık bizi de önerilene sürer, keşfedilenlere sürer ve sizlerin de önüne çıkarız. Yorum yapmayı da unutmayın. Haydi bakalım Kayseri maçına gidiyoruz. İstanbul'a, Rams Park'a gidiyoruz. İstanbul'dayız. Yağmurlu bir hava var. Zemin kaygan. Kollayalım kendimizi çocuklar. Kayserispor güçlü bir rakip bizleri bekliyor. Bakalım onlara karşı nasıl bir mücadele sergileyeceğiz. Kayserispor bize karşı nasıl oynayacak? Hep birlikte göreceğiz. Kadromuz yine klasik. Ee, güzel bir kadromuz var. Her zaman oynadığımız gibi. Rakibin kadrosuna bakacak olursak şu şekilde gayet onların kadrosu da iyi görünüyor. Dinamizmi yüksek. Oyuncuların güçleri gayet iyi. Hepsi seksene yakın oyuncular. Bakalım bugün zorlu bir maç bizleri bekliyor. Maça git dedik ve hep birlikte maç ekranlarına doğru gidiyoruz. Ben spikeriniz Talha Çankaya. Arkadaşlar yorum yapmayı, spikerliğimi yorumlamayı unutmayın. Her iki takım da sahaya böyle çıkarken önde Uğurcan Çakır'ı görüyoruz. Yağmurlu bir hava var İstanbul'da bugün. Hava erken saatlerinde zaten kapalıydı. Yağmur yağacağı daha öncesinde meteorolojiden uyarılmıştı. Havada şu an yağmurlu, bayağı bir yağıyor. Sağanak bir yağış var. Ee, sel götürürcesine bakalım neler olacak. Hakemden ilk düdük geldi. Victor Osimhen'le maça başladık. Başarılar çocuklar. Haydi bakalım. Uzun süredir yağmurlu havada maç yapmıyordum bu arada. Bu da bir değişiklik olacak. Kış ayındayız da biliyorsunuz zaten. Yağmurlar falan bu aralar pek yağmasa da oyunda yağıyor işte. Wilfried Singo.
Singo aman dikkat. Uuu. Bu hatayı yapmayacağım baba. Bu hatayı yapmayacaksın daha. İlk dakikalarda böyle hatalar yaparsan Cardoso. Dikkat. Savunmada dikkat edelim. Singo. Uzaklaştıralım onu. Singo. İlk dakikadan Kayserispor tehlikeli geldi. Bizim de biraz hatamız vardı orada. Lucas Torreira, İlkay Gündoğan. Benim de görüş açımda biraz sıkıntı var yağmurlu hava olduğu için. Barış. Barış hocam faul yok mu? Orada sanki bir müdahale geldi gibi. Şöyle bir ara pas denemesi geçmedi. İlkay. İlkay baktı. İlkay oynadı Barış'a. Barış'tan Torreira'ya. Torreira. Şimdi Sara'ya verdik. Sara'dan Osimhen. Osimhen döndü. Osimhen baktı. Vurdu. Osimhen. Dakika on dört. Yağmur çamur dinlemiyor. Atıyor. Osimhen atıyor bir sıfır. Kayseri ağlarına da topu göndermeyi başardı. Bu adam fazla gol atmaya yemin etmiş. Cidden Nijerya'da çiğ etle beslemişler bu Osimhen'i. Adam inanılmaz bir oyuncu ya. Arkası dönüktü. Döndü, baktı, düzeltti açısını, vurdu ve topu filelere gönderdi. Yani bu topa kaleci ne yapsın be kardeşim? Yağmurlu da hava var. Oyuncularımızın ayakları biraz da kayıyor. Dikkat edilmesi şart. Osimhen'in işte o bitirici şutu o ağlarda. bir sıfır öndeyiz. Stadyumdan Victor Osimhen tezahüratı geliyor. Taraftarlarımızdan da yoğun bir ilgi var bugün maça. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Abdülkerim araya. Abdülkerim'in pası İlkay'a geçti. Barış. Barış çalım denemesi. Barış döndü geriye. Eren. Eren'den Torreira. Torreira şimdi oyunun yönünü değiştiriyor. Kaan Ayhan'a doğru. Kaan Ayhan tek top. Leroy Sané. Sané bir ara pası geldi Gabriel Sara. Sara sokuldu. Sala'dan bir plase rakibin yüzüne çarptı. O da bir irkildi. Hakem bir baktı, devam edebilirim dedi. Yani böyle yüze gelen müdahalelerde oyun biliyorsunuz ki hemen duruyor. Osimhen tekrar aynı pozisyon. Osimhen kaleci kurtardı. Osimhen üzülüyor böyle. Yine ilk gole benzer bir pozisyon oldu. Arkası dönük, sırtı dönük bir pozisyon. Yani kaleci kurtardı ama. Korner şansı. Şimdi topun başında Leroy Sané. İçeriye geçin dedi arkadaşlarına. Kısa bir orta ön direğe doğru. Osimhen orada olmadı. Şimdi Eren Elmalı. Eren baktı. Eren vurdu kaleci. Gabriel Sara. Önünde kaldı. Sadece aldı at demek kaldı ona. Eren'in topu sert bir şut geldi. Dışarı doğru açılan orta. Eren Elmalı bekletmeden vurdu kaleciyi sektirdi. Kalecinin de hatası büyük burada. Görmüş olduğunuz gibi Eren golü attı. Gabriel Sara'ya bakar mısınız? Arkada bak. Kurnazca bekliyor abi. Golü koklamış adam. Mis gibi gol. Böyle abi şut da sertti bu arada. Sara'nın dokunuşu top ağlarda. Boş kaleye güzel bir gol.
Durum iki sıfır. Kayseri şoka uğradı. Kendi evimizde Kayseri'yi güzel bir galibiyetle yollayacağız gibi geliyor bana. Osimhen baskımız var. Kayseri bu arada pek gelemedi. İlk dakikada bir etkili oldu. Hatamız olmuştu. Derken Mane sanki bir geliyorlar gibi Mane. Aman dikkat edelim Kaan. Uzaklaştırdık Gabriel Sara. Bazen böyle halleri olabiliyor. İlk yarının sonlarına doğru geliyoruz. Eren Elmalı. Uy, çalım nasıl çalım yedik abi. Kaleci Uğurcan Çakır. Böyle sevindi Uğurcan. Mane'den şık bir çalım geldi. Ardından şut. Uğurcan'ın kurtarışı süperdi. Uzadı adeta. En sonki milli maçı hatırlıyorsunuz. Altay'ın kurtarışları gibi güzel bir kurtarış yaptı. Yorumlarda bir belirtelim arkadaşlar. Altay Bayındır mı, Uğurcan Çakır mı? Evet, ben şu anda görüş belirtmeyeceğim. Torreira aman aman arkaya açıldı. Singo, Uğurcan. Uğurcan Çakır yine kurtardı. Hakem de artık son düdüğü çağırdı. Mondium Kayserispor ilk yarının sonlarında bulmuş olduğu iki etkili atakla gole çok yaklaştı. Kayserispor şimdi oyunu kuracak. Yosef Bennacer. Onu da tanıyoruz biliyorsunuz. İyi bir oyuncuydu. Lionel Carole bir zamanlar Galatasaray'da oynamış bir oyuncu. Baskımız sonuç verdi. Sara aldık topu. Leroy Sané'nin topu Torreira'ya. Torreira havadan İlkay. İlkay şimdi kafayla indirdi Osimhen. Osimhen. Osimhen göremedi. İlkay'ı görmek istedi ama Sara araya girdik şimdi Kaan Ayhan. Kaan'la baskımız var. Osimhen. Sane. İleride baskı. Kayserispor kaptırıyor. Baskı sonuç verdi Sane. Osimhen'e doğru harika bir pas. Victor Osimhen. Osimhen. Bu adam atıyor. Bu adam rakiplerine acımıyor. Ayağına top geldiğinde kaleyi görmesin yeter. İşte böyle kazandık. Leroy Sané'nin efsane ayak dışı, akıl dolu pası Osimhen'in ayağıyla buluşturuyor ve tabii ki de Osimhen'in ayağıyla buluştuktan sonra ne oluyor? Gol oluyor. Abi şu pasın güzelliğine bakar mısın? Ayak dışı, enfes bir pas, adrese teslim. Ve tabii ki de Osimhen de ağları havalandırıyor. Durum üç sıfır arkadaşlar. Osimhen bu arada iki gol attı bugün. Hat-trick yapmasını çok isterim. Ama bakalım hocanın da ilerleyen dakikalarda değişiklik yapacağını duyumunu aldık. Kenarda ısınan oyuncular da var. Cardozo. Cardozo çalım denemesi Benes. Aman aman bu çalımları yemeyeceksin Eren. Güzel girdik araya. Ayhan'a. Kaan Ayhan uzun gönderdi İlkay'a. İlkay Gündoğan. İlkay'ın çalımı. İlkay baktı. İlkay kaleye baktı. İlkay.
İlkay böyle bir gol sevinci yapıyor. Bana saygı duyacaksınız abi diyor. İşte Icardi ile bir araya geldiler. Abi inanılmaz bir goldü İlkay Gündoğan'dan. Böyle attık, İlkay boştu, istedi. Ardından rakibinin başını döndürdü ve inanılmaz bir füzeyi Kayseri ağlarına gönderiyor. Golün tekrarını bir kez daha izliyoruz. Bugün güzel paslar ve şahane dokunuşlar yaparak gol buluyoruz. İlkay Gündoğan böyle baktı. Sol ayağıyla harika bir gol atıyor. Şimdi durum dört sıfır oldu. Kayserispor'u bugün kendi evimizde bayağı farklı bir mağlubiyete uğratıyoruz. Daha bakalım maç bitmedi. Belki de beş altı atacağız. Belki Kayseri atacak derken Kaan Ayhan, Osimhen. Bugün takımda bir gol açlığı var. İnanılmaz. İlkay. İlkay'dan Abdülkerim, Poçikerim, Torreira, Icardi'den Sané'ye. Sané direkt vuracaktı ama kayarak müdahale geldi. Şimdi Sara. Sara'dan Leroy Sané. Sané, İlkay. İlkay baktı. Buradan da bir şut geldi. Onurcan. Artık bunu da içeri almam dedi Onurcan. Singo kafayla Torreira. İlkay'ın baskısı. Rakip geliyor. Burak Kapacak. Kayserispor yükleniyor şimdi. Burak. Burak'tan çalım gelir mi? Torreira araya girme çabasında. Mene. Lucas Torreira. Torreira girdik araya Osimhen. Osimhen'in pası Icardi'ye. Icardi. Icardi'den çalımlar. Icardi mükemmel bir çalım. Icardi baktı. Icardi vuruyor. Uuu! Mauro Icardi. Taraftarın sevgilisi. doksan artı dörtte Galatasaray'ın beşinci golünü kaydediyor. Hem de ne gol. Mükemmel çalımlar. İşte Singo şaşırıyor böyle. Icardi topu ayağına aldığı anda taraftarlardan büyük bir destek geldi. Vur dediler. Icardi şutunu attı. Top ağlarda. Mauro Emanuel Icardi. Bu takımın aşkı, aşkın olayım. Bir neslin Galatasaraylı olmasına vesile oldu. Mauro Emanuel Icardi. Son vuruşlarda çok iyi. İnanılmaz bir oyuncu. Tebrikler çocuklar. Son dakikada da Icardi'den bir gol, şaşırdım açıkçası böyle bir gol atacağıma. Bu aralar hep böyle kaleye vurasım geliyor. Yani bir önceki videolarımı izledim, kendimi analiz ettim. Şut çekmem gerektiğini düşündüm arkadaşlar. Ve şut çektiğimde ne kadar fazla gol attığımı da görüyorsunuz. Bundan sonra baba full şut. Kayserisporlu oyuncular üzgün. Evlerine beş gol yiyerek gönderiyoruz onları bugün. İstanbul'a boşuna geldiniz. Ama onlar da iyi oynadı. Adamlar beş tane şut çekti. Hepsi kaleyi buldu. İnanılmaz. İstatistiksel olarak iyi.
Bu neymiş abi böyle? Oo, çark falan dönüyor. İnanılmaz. MyClub parası da gelebilir ha. Haberiniz olsun. Bak. Bu, oo, bin, üç bin MyClub parası. Vay anasını vay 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 vay. İnanılmaz şeyler oluyor. Şimdi bakalım burada neler varmış. Ee, Beşiktaş Kocaeli'yi yenmiş. Kocaeli de yenmiş. Zor bir deplasman ama Fenerbahçe Başakşehir'i mağlup etmiş. Trabzon'da Gençler Birliği'ni yenmiş. Puan durumunda bakacak olursak biz Kocaeli'nin üstüne çıktık. Beşiktaş otuz altı, Fener otuz iki, Rams Başakşehir otuz bir puanda. Başakşehir'in Fenerbahçe'ye yenilmesi iyi oldu açıkçası. Şu an ikinci ile üç puan var ama Beşiktaş'ta puan farkı korunuyor. Bakalım önümüzdeki maça. Rize'deyiz. Rize'de güzel bir hava var. Güneşli bir hava var. Çaykur Rizespor bugün motive olmuş derecede maça çıkıyor. Maçtan önceki basın açıklamalarından da bunu sezebiliyoruz. Teknik direktörden bir açıklama geldi basına. Biz Galatasaray maçı için özel bir çalışma yaptık. İyi bir antrenman programı ile bu maça iyi hazırlandık dediler. Bakalım gösterebilecekler mi o performansı? Taraftarları da bu arada stadyumu tıklım tıklım doldurmuş durumda. Galatasaraylılar da kendine ayrılan bölümü güzel bir şekilde doldurmuşlar. Galatasaray bayraklarını da görebiliyoruz köşede. Güneşli bir hava. Rize başladı. Haydi bakalım Samet Akaydın, Hoyer. Samet Akaydın da bayağı bir eleştirilerin odak noktası. Milli takımda olup olmaması gerektiğinde e, dolayı bayağı yorumlar yapılıyor. Abdülkerim. Abdül aman aman dikkat edelim. Böyle hatalar yapmayacaksın. Uğurcan Çakır. Taha Şahin Samet'e gönderdi. Samet'ten şimdi oy, bir hatalı pas. Barış Alper vuruyor top ağlarda. Barış Alper Yılmaz. Çaykur Rizespor kaç dakikadır hata yapacağının sinyalini veriyordu. Galatasaray'ın ön baskısına ancak yirmi yedi dakika boyunca dayanabildi. İnanılmaz bir baskı var. Uğultu da vardı Galatasaraylı taraftarlardan. Samet Akaydın'ın pası, ardından böyle bir hatalı pas geldi. Barış Alper Yılmaz topu filelere gönderiyor. Tabii ki de Galatasaray'a karşı hata yaparsanız Galatasaray bu hatayı affetmez. Sara kaptırdı. Osimhen top istedi. Victor Osimhen sokuluyor. Önünde boş bir hareket alanı var. Victor Osimhen kaleci son anda kurtardı. Osimhen'in şutu. Kaleci Fofana. Eren indirdik. İlkay. İlkay'ın pası Barış. Barış şimdi gördü. Eren arkaya doğru. İndirir miyiz onu? Leroy Sané gelmedi. Şimdi Kaan Ayhan arkada. Orta açmak için hazırlanıyor. Kaan Ayhan'dan orta. Victor Osimhen yükseldi Fofana'nın kucağına. Muhammed. Muhammed kayarak müdahale Kaan'dan. Güzel bir top. Torreira, haydi bakalım, atak şansı bizim. Şimdi verdik Sara. Sokuluyoruz. Gabriel Sara vuruyor kaleci. Fofana. Top kornere çıkıyor.
Leroy Sané kısa mı kullansak? Tak, aslında iptal edelim. Uzun bir şekilde içeriye güzel bir orta açalım. Osimhen içeride top bekliyor. Victor Osimhen'e doğru. Biraz fazla şiddetli bir top oldu ama İlkay onu indirecek şimdi. İlkay. İlkay Gündoğan. İlkay vurdu kaleci Fofana. elli üçüncü dakika. Yine etkili geldi. Köşe vuruşuyla İlkay indirmek istedi. Top tekrar onda kaldı. Fofana böyle güzel bir kurtarış yapıyor. Maçta şu an e, yani iyi elli üçüncü dakika ama Fofana'nın kurtarış yüzdesi bayağı yüksek. Leroy Sané ön direğe doğru, Osimhen'e doğru olmadı. Eren. Eren şimdi gelişine. Eren vurdu Fofana. Eren vurdu yine Fofana. Kaan. Kaan'dan Torreira'ya. Bir de Torreira vuracak gibi. Torreira vurdu yine Fofana. İnanılmaz şeyler oluyor bugün. Torreira. Aman dikkat edelim. Rize geliyor. Rize'den bir kontra atak Uğurcan. Uğurcan Çakır'ın üstüne vurdular. Neyse ki Uğurcan kurtardı. Güzel bir kurtarış geldi Uğurcan'dan. Eren. Şimdi savunmadan oyun kurarak çıkmak istiyoruz. Eren Elmalı. Eren'in pası Barış'a. Barış. Barış'tan araya İlkay. İlkay'dan Osimhen. Osimhen'den topuk pası Gabriel Sara. Sara'dan Sané'ye doğru geçmedi. Sané'ye pas denemesi. Pas arası yaptılar ama olmadı. Eren Elmalı, Taha Şahin, Eren. Çaykur Rizespor güzel oynuyor bu arada. Papa Nikolo. Girdik araya aldık. İlkay. İlkay'ın pası Eren. Eren'den şimdi Barış'a. Barış'tan tekrar Eren'e. Eren'in arkasında kaldı. Eren, Torreira. Tehlikeli paslar bunlar. Tehlikeli paslar. Böyle hatalar yapmayacaksın. Eren Elmalı. Eren. Baskı var. İlkay. Aldık şimdi İlkay'la. Verdik şimdi. Gabriel Sara'ya doğru. Sara içeriye doğru sokuluyoruz. Gabriel Sara baktı Fofana şimdi Osimhen'in önünde kaldı. Vurduk ama top ağlarda offside. Offside bayrağı kalktı Osimhen için. Ulan Osimhen ya. Abim biraz geri gel be. Nereye gidiyorsun ya? Adam gol atmak için o kadar hırslı ki yani kaleye kendisi girecek neredeyse o derece. Geriye gönderdiler şimdi Ali Sowe. Singo. Uuu, Uğurcan çık, Uğurcan çık, Uğurcan çık. Abdülkerim, Eren, mükemmel bir savunma. Golü yedik zannettim. İnanılmaz bir atak geldi Çaykur Rizespor'dan. Savunma oyuncularımızla savuşturduk. Dikkat edelim. Tehlikeli bir korner olabilir. Torreira kafayla şimdi Leroy Sané. Sané. Aman dikkat, vurdurtmayalım. Top direkten döndü. Son dakikalarda Rize'de neler yaşanıyor? Barış Alper kontra atak şansı bizde şimdi. Barış'la çıkmak istiyoruz. Orta alandaki boşluğu gördük Gabriel Sara. Sara. Sara bekledi. Sara oyunun yönünü diğer tarafa çevirdi. Sané'ye gelmeden önce Hoyer. Şimdi orada bir faul yaptık. Artık bu faulü yapacağız yani. Bunu yapmak zorundayız. Sarı kart Kaan Ayhan'a geldi. Yani savunmanın biraz yerleşmesini istedim.
Şimdi takımı da şöyle full defansa çekeceğim. Şu an yani kritik dakikalar. Bu dakikalarda gol yerseniz telafisi yok. Sane. Sane. Barış. Barış. Girdik araya İlkay. Haydi İlkay. İlkay'la koşumuzu sürdürüyoruz. İlkay Gündoğan. İlkay koşuyor. İlkay'ın koşusu var. İlkay. İlkay top taca çıktı. Tık. İlkay. İlkay'ın pası Barış'a. Barış'tan Icardi'ye doğru geçmedi. Geçmedi. İlkay ve hakem de son düdüğü çalıyor. Abi Icardi'yi oyuna soktuk. Adamın ayağını basmasıyla maçın bitmesi bir oldu. Barış bugün maçın yıldızı oldu. Barış Alper. Çaykur Rizespor'un tek bir hatası. Onu değerlendirdik ve bu maçı aldık. Zor bir maçtı deplasmanda. İyi bir maçtı. Rizespor'u da buradan tebrik ederiz. Kendileri de gayet iyi oynadı. Ligde önemli viraj, virajlardan geçiyoruz. Önümüzde derbiler de var. Yaklaştık yani. Hadi bakalım. Şöyle bu da hemen bir saysın ne çıkıyor abi. My Club parası çıksa güzel olurdu. Çıkmadı. İleri diyoruz hemen. Ve puan şeylere bakıyoruz. Sonuçlara. Bakalım bizim rakipler neler yapmış hemen. Şöyle bir göz aç. Oo, Beşiktaş Başakşehir iki iki harika. Başakşehir de bizim için bir rakip. Şu an puan durumu yakın ama Beşiktaş'ın puan ka- kaybetmesi çok iyi oldu. Fenerbahçe dört bir yenmiş. Kocaeli de Trabzon'u iki bir geçmiş. Kocaeli de geliyor. Ee, Beşiktaş şu an otuz yedi puanda. beş puan fark kaldı. Fenerbahçe otuz beş puanda. Hemen arkamızda Başakşehir ve Kocaeli geliyor. Onların arkasında da Alanya var. Rize'ye bir bakacağım. Rize de bu arada aşağı sıralardaymış. Evet. Haydi bakalım. İstanbul'da güzel ve güneşli bir hava var. Rakip Corendon Alanyaspor. Alanyaspor her zaman zorlamıştır bizi. Bakalım bugün neler yapacaklar. Bu arada zirve yarışında da Beşiktaş'ın puan kaybetmesiyle puan farkı beşe düştü. Bugün de galip gelerek Beşiktaş'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Hemen Alanyaspor'un kadrosuna şöyle bir göz atalım. Ee, yakından tanıdığımız bir isim var. Yannis Hagi. Biliyorsunuz George Hagi'nin oğlu, bir zamanlar Galatasaray'da oynamış Roman futbolcu. Katalanların Messi'si olarak da geçerdi. İşte Alanyaspor'un kadrosu da böyle. Bakalım ileride sanki bir Japon ya da Koreli görüyorum. O beni biraz korkuttu. Japon ve Koreliler çok enerjik insanlar oluyorlar ve yani sürekli koşuyorlar. Haydi bakalım bugün İstanbul'da Rams Park'ta saat beş maçında güneşli bir havada çıkıyoruz. Taraftarlarımız da gelmişler pazar günü tatil olmasına rağmen güzel bir e, atmosfer var. İşte bu maç kritik maç olarak geçiyor. Yani o da bir garip. Alanyaspor maçı nasıl kritik bir maç onu da anlamadım. Derbilere vermiyorlar. Seremonide iki takım da maçın hakemleri de bu şekilde sıralandılar. İki takım birbirlerine tebrikler diliyorlar. Bakalım bugünkü maçta bizleri neler bekliyor. Lamine Yamal ve Messi e, koreografisi de çok ikonik olmuş yani, inanılmaz. Bu takıma Messi gelir miydi acaba diye de düşünmedik değil, zamanında haberler çıktı.
Top bizim ayağımızdan başlayacak. Victor Osimhen maça başladı. Bugün maça damga vurması beklenen isimlerden birisi kendisi. Eren, İlkay. İlkay'ın pası Torreira'ya. Torreira, Sara, Sara'dan Osimhen'e. Osimhen, Sara. Sara baktı kaleye. Sara vuruyor, top dışarıda. Eren kaçıyor. Eren'den güzel bir kaçış. Eren, Eren Elmalı içeriye doğru sokuluyor. Osimhen top bekledi. Victor Osimhen, nereye vuruyorsun? Detone oldum. Osimhen çok kötü bir kafa vuruşu geldi bu arada. Yani kareye, kaleye paralel. Güzel bir kafa vuruşu gelse gol bile atabilirdik orada. İlkay. İlkay Gündoğan. Basıyoruz şimdi. Rakip soldan deniyor şansını. Maestro. Girdik araya Torreira'yla. Barış top istedi. Aman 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 aman. Barış'ı atacaktım ya. Yanlış oldu, yanlış. Şimdi Abdülkerim. Abdülkerim atağa katılıyor. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim'in pası gelir mi? Abdülkerim çok bencil davrandı. Topla çok oynadı sanki orada. Eren Elmalı. Elia. Elia. Sokuluyor Elia. Girdik araya. Abdülkerim'in arkasında kaldı. Abdülkerim. Uijo. Uijo. Uijo çekti. Aman. Uğurcan. Ana doğru. Kaan. Ondan Leroy Sané'ye. Leroy Sané. Sané'den bir çalım. Leroy Sané içeriye doğru sokuluyor. Leroy Sané. Sané baktı içeriye. Mükemmel bir orta. Top ağlarda. Osimhen baba. Osimhen baba. İşte Sané'nin fotoğrafını çekiyor. <laughs> Bu gol sevincini ilk defa gördüm. Çok güzel bir gol sevinci. Yani asist yapanı da böyle onurlandırıyor Victor Osimhen. Çok güzel bir adam ya. İnanılmaz bir adam. Leroy Sané de yine ayak dışı ortalarından birini yaptı. Topu kaptık. Kanattan bindirdik. Leroy Sané'nin çalımı, ardından ayak dışı güzel bir orta ön direğe ve Victor Osimhen'in golü. Top ağlarda. Alanyasporlu oyuncular üzgün. Bak golü bir izle abi. Ayak dışı bu ne abi? Quaresma falan yanında halt etmiş yani. <laughs> Şimdi Beşiktaşlı arkadaşlar yorumlarda hemen yazar. Quaresma daha iyi falan. <laughs> Hadi bakalım. Fidan Aliti. E, uu, güzel top. İlkay. Osimhen. Osimhen bekledi. Osimhen döndü. Osimhen önünü boşalttı. Victor Osimhen top direkten döndü. Victor Osimhen. yetmiş birinci dakika. Osimhen tehlikeli bir şut. Ama top direkten dönüyor. Eren. Şimdi Barış. Barış. Barış'tan İlkay'a. İlkay'dan çalım. İlkay'dan araya Sara. Sara'dan şimdi pas Leroy Sané'ye. Sané vuruyor. Savunmadan döndü. Maestro kaleci Ertuğrul. Torreira. Elia. Dikkatli olalım. Abdülkerim. Abdülkerim. Hacı.
Top ağlarımızda inanılmaz. doksan artı. Ya hakem maç sıfır dakika uzatıyor. doksan artı ikide gol yiyoruz Elia'dan ya. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. İnanamıyorum yani. Hayal kırıklığı yaşıyorum şu anda. Bakar mısın? O kadar burada müdahale ettik. Adam tek topta vurdu, gol attı. Ulan Uğurcan ya. Uzan be kardeşim be. Dua edelim Beşiktaş puan kaybetmiş olsun. Yani şu puan kaybetmelerden nefret ediyorum. Topuk pası, harika bir gol Alanya'dan Galatasaray ağlarına. Uğurcan ne yapsın abi? Uğurcan ne yapsın? Kızıyoruz da. Maçta böyle bitecek sanırım. Dur, nasıl bir taktik yapabiliriz? Şöyle bir şey yapsak, ah be. Ve maç bir bir bitti. Hüzünlüyüz. Üzgünüz açıkçası. Yani güzel bir gol attık. Onun dışında da Alanyaspor da gayet iyi oynadı. Ben onları da tebrik edeceğim açıkçası. Ama bu maç bizim hakkımızdı yani. Son dakikaya kadar götürdük bu maçı. Yani olacak iş değil. Hadi bir MyClub parası otuz tane güzel. otuz tane iyi. Alalım şunu. Bakalım şimdi neler olmuş abi. Fenerbahçe berabere kalmış. Başakşehir yenilmiş. Harika. Ee, Kocaeli de yenilmiş. Süper olmuş. Süper. Ama Beşiktaş Samsun'u yenmiş ya. Bu arada cidden önümüzde Beşiktaş Samsun maçı var. Ve Beşiktaş acaba Samsunspor'u yenebilecek mi? Bu arada maç deplasmanda sanırım. Yani bu da onun bir randevusu gibi bir şey oldu. Bakalım hemen Beşiktaş şu an puan farkını tekrar yediye çıkartmışken Fenerbahçe ile puan farkı üç. Arkamızdan Başakşehir, Kocaeli geliyor. Eyüpspor da bindiriyor valla. Alanyaspor da bu arada iyi gidiyormuş. Yani puanına bakarsanız Alanya'da bayağı iyi mücadele veriyor. Şimdi şunu alalım hemen şöyle müsabaka bilgisinden gol krallığında Osimhen ikinci, Rafa Silva birinci. Rafa Silva da Beşiktaş'ta durumları ne olacak acaba? O da kritik. John Duran da bayağı atmış bu arada. Bizden başka kimse Barış var. Barış altı tane atmış. Asiste de Salih Uçan, Ege Tıknaz. Vay be. Bizden Leroy Sané, Barış Alper, İlkay, Osimhen, Sara, yani herkes asist yapmış. Herkes asist yapmış. Bir de averaja bakacağım. yirmi averaj. Averajımız da fena değil. Şu an ligde en az gol yiyen takım konumundayız. Evet, en az gol yiyen takım biziz. Ama en fazla gol atan Beşiktaş. Böyle de bir bilgi verelim dedim size. Videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Göztepe Fenerbahçe maçları olacak. Kocaeli maçını büyük ihtimalle yapmam. O zor bir maç. Yani derbiye önem vereceğim bir sonraki bölümde. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.